21-26 Mart Dünya Ormancılık Günü ve Orman Haftası'nda Erzincan POMEM bahçesinde 6 Şubat Deprem Şehitleri Ormanı kuruldu. İl protokolü, öğrenciler ve çeşitli illerden Erzincan'a gelen depremzedelerin de katılımıyla Bir Fidan Bir Umut sloganıyla düzenlenen programda depremde hayatını kaybedenler için 1000 adet fidan toprakla buluşturuldu. Erzincan Orman İşletme Müdürü Vekili Adem Erdal düzenlenen etkinlik hakkında konuştu.
Etkinliğimizi 6 Şubat 2023'te elin bir felaket yaşadığımız, Türkiye genelinde elin bir felaket yaşadığımız depremzedelerimize birleştirerek onlara adadığımız fidanlarımızı bir fidan bin umut sloganıyla depremzedelerimizin adına, bizim de orada kurum olarak kendi şehitlerimiz oluştu. Onların da adına hepsini burada bir deprem ormanı, deprem şehitleri için bir orman kurma programıyla buluştuk burada. Sayın Valimizin katkılarıyla programımızı açacağız.
Vali Vekili Mehmet Deniz Arabacı yaptığı konuşmada şunları söyledi.
İlimizde misafir ettiğimiz depremzede vatandaşlarımız var. Onları da bu etkinliğe katma fikri arkadaşların çok hoşumuza gitti. Kabul ettik. Beraber olsun bu güzel etkinlik diye düşündük. Bu polis akademisi bahçemizde de bu manada eksik vardı. İnşallah bu vesileyle Emniyet Müdürümüzün talebiyle bu eksiği de tamamlayacağız. Bu ağaçlar da inşallah Erzincan'ımıza bir nefes olacaklar. Katılımınızdan ötürü herkese teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, saygılar sunuyorum.
Program sonunda 500 adet sarıçam fidanı da katılımcılara dağıtıldı.
Karşıya.